Arkadaşlar hepinize merhabalar. 3 Nisan 2024 Varşova Chopin'deyiz. Bugün Dursun Bey'i karşıladık. Hollanda'dan geldik. Dursun Bey'i karşıladık. Şimdi geri kalan işlemlerimize devam edeceğiz. Dursun Bey bir aktarır mısınız? Süreciniz nasıl geçti? Çünkü Dursun Bey başka yerlerle de bir görüşme yapmıştı. Paralardan garantili Litvanya kartları alacaktı. Kendisi bir görüntülü görüşme yapmıştık onunla da. Yani vazgeçiyordu. Son anda döndürmüştük. İşlemleri de gayet kısa bir sürede bitti. Kendisi buraya geldi. Ortalama 3 ay civarında bütün işlemleri bitmiş oldu. Her ne kadar bazılarının 6 ay sürse, 5 ay sürse de bazı insanların da şansa göre 2 ay sürüyor, 3 ay sürüyor. Bunlar bizim elimizde olan sebeplerden ötürü değil. Dursun Bey sizdeyiz.
Arkadaşlar bu süreç benim için biraz sıkıntılı oldu. Yani bu Volkan Bey'le veya vizeyle alakalı herhangi bir sorun değil. Bu süre zarfı içerisinde benim hani süreç belli olmadığı için işlerim bozuldu. Daha sonradan yeni sözleşme yapıp yeni iş alsam mı yoksa burayı mı beklesem gibisinden ben kendi kendime biraz daraldım açıkçası.
Peki bu daralmayı kaç günde yaşadınız Dursun Bey? <laughs> Bir 40 günde, 50 günde mi oldu bunlar yani? Evrağınız çıktı, çıkar çıkmaz bir şeye girdiniz yani.
Yani
Açık açık anlatalım, herkes görsün.
evet, evram 45 günde falan çıktı. Ondan sonra da zaten randevuya yazıldık. Randevu da 6. haftada çıktı.
Dur.
Tabii bu süre zarfında benim işlerim bozulduğu için hani buraya geleceğim mi, gelmeyeceğim mi, vizem çıkacak mı, çıkmayacak mı, ne olacak, hani süreç belli olmadığı için ben de orada ne yapacağımı bilemedim. Bu süre zarfı içerisinde Volkan Bey'e biraz yüklenmiş olabilirim. <laughs> Hakkını helal etsin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Estağfurullah, estağfurullah. Yani
Yani kendileri de benim ne kadar yüklenmeme rağmen her şeyi olumlu karşıladılar. Allah razı olsun. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Daha sonrasında Litvanya kartını falan araştırdım.
işin sonunda çıktınız.
Litvanya oturum kartını. Dedim acaba garanti olursa oraya mı gitsem falan diye. Ondan sonra Volkan Bey'le görüştük, istişare ettik. Daha sonrasında buradayız işte yani. Elhamdülillah bir sıkıntımız yok.
Litvanya için size ne demişlerdi? Garanti alıyoruz demişlerdi değil mi? Yani garanti.
90 gün içerisinde garanti bir şekilde kartınız çıkıyor. Herhangi bir şekilde red durumudur falan filan bu gibi şeyler yok dediler.
Yok, öyle şeyler yok.
Ayrıyeten herhangi bir peşinat istemiyoruz, bir şey istemiyoruz
Tabii efendim.
Tabii.
dediler ama onlarla herhangi bir yola başvurmadık.
Tabii efendim.
Hani yola başvursaydık belki 15 gün sonra işte şu kadar para atın diyeceklerdi. Bir dolandırılma sürecimiz de olabilirdi yani bilmiyoruz da. Elhamdülillah buradayız, Varşova'dayız.
Yani işin sonunda mutlusunuz, geldiniz, bitti gitti.
Aynen,
Yani demek ki her şey sabırdan ibaret.
aynen öyle.
Yani arkadaşlar herkesin psikolojisi Türkiye'de bozuk.
Aynen öyle.
Eyvallah, bunda hemfikiriz. Çünkü biz de oradayken bizde de aynı şeyler geçerliydi. Ne olacak, ne yapacağız, ülkede bir gelecek yok, bir şey yok, nasıl olacak diye. Ama önemli olan sabretmek, işin sonunu beklemek ve işlemleriniz yapılırken aslında hiçbir şeye başvurmamış gibi hayatınıza devam ederseniz zaten Avrupa her halükarda Türkiye'den daha iyi. Yani sadece Polonya'ya kısıtlı değil. Başka Avrupa ülkelerine gidersiniz, oralarda yasal şekilde çalışmalara başlarsınız. Bizim oralarda işlerimiz var fakat biz herkese bundan bahsetmiyoruz, yapıyoruz, ediyoruz, gelin siz orada çalışıyoruz, ediyoruz diye. Çevremizde olan kişilerle zaten bu işleri yapıyoruz.
Bunun dışında sabırdan başka yapacak bir şeyiniz yok yani. Sabrettiniz. Hiçbir şeye karıştınız mı Dursun Bey? Şunu hazırlayın, bunu hazırlayın. Hiçbir şeye karıştınız mı?
Yok, herhangi bir şeye karışmadım. Sadece Gökhan Bey'le görüntülü görüşme yaptık. Daha sonrasında 2-3 gün sonrasında kapora ödememi yaptım.
Yok yok, ondan bahsetmiyorum. VFS'ye gidip evraklarınızı teslim edeceğiniz sırada.
Yok, hayır, hayır, hayır. Herhangi hiçbir şeye karışmadım yani ben. Sadece aynen öyle.
Pasaportunuzu bile biz getirdik. Hiçbir şeye karışmadan tüm süreci biz hallediyoruz. İçeriye girip evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Ekstra bir şey yok. O zaman Dursun Bey hakkınızda hayırlısı olsun. Dursun Bey'in de Uber videosu da gelir.
Teşekkür ediyorum.
Uber videosu çekmiyoruz ne zamandır. Uber'e işlem başlangıcı diye, Uber'e başladı diye. Bu sefer de tabii çevreden de birkaç tane duyum geliyor. Uber'e başlamıyor mu? Uber'de sıkıntılar mı var tarzında. Ferit arkadaşımız da yarın Uber'le alakalı videoları çeker.
Ben kendim aslında YouTube'a video çekmeyi, video üretmeyi düşünüyorum.
Dursun Bey'in de
Arkadaşlar da inşallah ben kanal falan atarsam takip edebilirler yani oradan <laughs> tüm süreci.
hayırlı uğurlu olsun. Herkese bol şans.